Merhabalar arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen hemen alt kısımda abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, oyama geçmeden önce iplerimin numarasını söyleyeyim sizlere. dört yüz otuz dört altın başak, üç yüz otuz beş altın başak ve kaplan dokuz yüz doksan beş arkadaşlar. Şöyle sıralı bir farklı bir modelle geldim arkadaşlar. Nasıl farklı? Şu şekilde normalde hani yapılan bir modeldi bu ama ben değiştirdim. İnşallah beğenirsiniz. Hemen oyamıza geçelim. Şöyle parmağıma ipimi doladım. İpimi sabitledim. Kamerayı ben örnek mendiline çıkartıyorum arkadaşlar. E, zaten bir tane motif yapacağım. Hemen anlayacaksınız. Çok basit bir model. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum buraya. Şöyle. Bunun daha büyüğünü de yapabilirsiniz arkadaşlar bu modelde. Şöyle bir tane tığıma doladım. İlmek aldım yani üç. Dördüncü yere şöyle şu şekilde dördüncü yere. Bakın bir, iki, üçüncü yere pardon. bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere tığıma doluyorum aynı yere. bir, iki, üç kere de çıkardım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. Bir kere doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç. beş zincir çektim. Arkaya döndüm. Şuradaki yaptığım trabzanın başına batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yine tersine döndüm. Burada on üç tane, on üç on dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Şimdi hemen altından, zincirimizin altından şu şekilde alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi aldım. Bakın şu şekilde aldım. Şimdi burayı komple hepsini beraber aldım. Şu şekilde bakın beş tane yaptığım zincirimizin içinden girerek oraya sabitliyorum. Bir, bir tane daha sık iğne yaparak yine yanına batıyorum. Şimdi yine on dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hemen buraya yine ilmek alıyorum. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın boyutunu görüyorsunuz zaten. Şimdi hepsini beraber alıyorum. Şu şekilde ipimi beş zincir çektiğim yere sabitliyorum. Şu şekilde sabitledim. Aynı yere bir kere daha giriyorum. Şu şekilde girdim. Şimdi trabzanımızın başına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi örümceğimi yapıyorum şu boyutlarda. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battığımızın arasına giriyorum. Şu şekilde. İpimi burada kopartıyorum. Alt kısmı bu kadar arkadaşlar. Yine örümcek çekip aynı işlemi tekrarlayacağız. O yüzden gerek yok tekrar yapmaya. Direkt üstüne geçeceğim. Açık maviyle devam edeceğim. Ee, siz e, şu yaptığım örümcek kısımlarını daha uzun çekin. Çünkü biraz motiflerimiz üstündeki yaptıklarımızla beraber büyük duracağı için örümcekleri uzun uzun yapın. Şimdi tersinden şöyle baş kısmını şu şekilde şu fıstığıma başlamadan önce hemen oraya ipimi sabitliyorum. Bakın bu kısma. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İpim ince olduğu için on beş çekiyorum. Eğer ipiniz ayarında yaparsanız on beş tane, on dört tane çekiyorsunuz zinciri sayısını. İki kere tığıma doluyorum. Şu orta kısımdaki iki fıstığın arasına şu şekilde ipimi, pardon, şu şekilde ipimi sabitliyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Şimdi yine on dört, on beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Başına şu şekilde alıyorum. Şimdi tersine çeviriyorum. Bir zincir çektim. Şöyle arasına giriyorum. Şu şekilde bir, iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. iki zincir çekiyorum bakın. Bir zincir çektim. on dört zincirimin içine girdim. iki zincir çekiyorum. Batıyorum. iki zincir çekiyorum. Batıyorum. Bu işlemi on defa tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, dokuz, Şöyle on. Şimdi şu yaptığım beş zincirimin içine giriyorum. beş zincir çekiyorum burada. üç. beş zincir çektim. Bat. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, üç kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın arasından giriyorum. Tepeye pıtırcığımı oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. beş zincirli çektiğim yere kutucuğumun içine giriyorum. Yine beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Aynı yere giriyorum. Bir sonraki yere giriyorum. on beş zincir çektiğim kısma girdim. bir, iki zincir çekerek burada yine bu işlemi on defa tekrarlıyorum. iki, üç, dört, beş, şöyle pardon beş. Fazladan ipimi de içinden yürütüyorum arkadaşlar. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu şekilde açarak şu kısmı şöyle açın. Sonra hemen aynı yere şu ara kısmına ipimi sabitliyorum ve ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Sonra ütüleyip geliyorum ben. Şöyle arkadaşlar bakın, çok değişik bir model oldu. Ee, daha farklı bir modeldi. Ben bu şekilde yaptım ama e, şunu söyleyeceğim sizlere. Bunu yaparken şuradaki aradaki örümcekleri uzun uzun yapın. Çünkü e, şu motifler biraz açılsın arkadaşlar, ara kısımları, ya da daha farklı örümcek yerine mesela başka bir değişik bir şekilde de yapabilirsiniz. Üst kısmı benim hoşuma gittiği için anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle şu ütülerken de şunları şu şekilde yapın. Şöyle bakın. Şöyle açarak ütüleyin ki şöyle kalp gibi bir şey oluşuyor. Benim çok hoşuma gitti. Çok değişik geldi bana açıkçası. İnşallah beğenmişsinizdir. Hatalarım varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Eğer çekmemi istediğiniz bir model varsa Instagram adresim oya dunyasi yetmiş dört. Oradan bana ulaşabilirsiniz D M yoluyla arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.